Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 418 BMW. Aracımıza yapacağımız uygulamalar ise öncelikli olarak iç detaylı temizlik uygulayacağız. Kapı kollarımız erimiş arkadaşlar. BMW'lerde hastalık. Onları değiştireceğiz. Bunun haricinde aracımızı Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına alacağız. Tabii ki bu uygulamayı yapmadan önce polisaj işlemleri var ve aynı zamanda aracımızın muhtelif yerlerinde göçükler var. Onları gidereceğiz arkadaşlar. İlk halini çekmek istedik. Bu da ilk hali. Gel Tolga. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın boyanın üstü pütür pütür ve kılcal çizik çok fazla. Gel kapı kollarını gösterelim. Arkadaşlar bakın şurada şu arka kollarda hastalık var. Erimiş burası. BMW'lerin bakın şu malzemeleri biraz farklı. Erimiş arkadaşlar. Aynı zamanda tabii ki sol tarafımızda burada bir göçüğümüz mevcut. Ve <clears throat> güzel bir iç detaylı temizlik yapıp aracımızı o ilk kondisyonuna geri döndüreceğiz arkadaşlar. Müşterimiz aracını yeni almış ve alır almaz bize getirdi. Aracın daha önceki sahibinden hiçbir parmak izi bırakmayacağız araçta. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız BMW 418. Aracımızın dükkanımıza ilk geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızın muhtelif yerlerinde göçük onarım işlemi uyguladık. Bunun haricinde polisaj işlemlerini bitirdikten sonra aracımızı Tech Crystal seramik kaplamamızla koruma altına aldık. Ve iç detaylı temizlik uyguladık aracımıza. 4 kapı kolunun içleri erimişti arkadaşlar. BMW'lerde hastalık biliyorsunuz. Kapı döşemelerimizi söktük. İç kapı kollarımızı değiştirdik. Aracımızı ilk günkü kondisyonuna geri döndürdük. Bu da son hali arkadaşlar. Arkadaşlar aracın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. Bakın gördüğünüz gibi boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Crystal seramik kaplamamızla aracımızı dış boya yüzeyini koruma altına aldık. Bunun haricinde tabii ki burada bir boyasız göçük onarım işlemi uyguladık. Gördüğünüz gibi eser yok. Ve aynı şekilde şu iç kapı kollarımız erimişti. Bunları değiştirdik. Komple iç detaylı temizlik uyguladık aracımıza. Gördüğünüz gibi ilk kondisyonlu aracımız geri döndü arkadaşlar.
Bakın şöyle komple aracımız o ilk kondisyonuna geri döndü. Bakın bu BMW'lerde hastalık arkadaşlar. Buralara eriyor. Parçaları değiştirdik. Tertemiz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz aracı. Araç beyaz olmasına rağmen aşırı derecede kılcal çizikler mevcuttu. Güzel bir şekilde polisaj işlemlerini uyguladık. Ve aracın ilk sahibinden hiçbir parmak izi bırakmadık arkadaşlar. Bakın koltuklar vesaire hepsi tertemiz oldu. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Hayırlı işler.